Organ nakli olabilmesi için organ bağışı olması gerekiyor. Organ bağışı iki yolla olur. Bir, kadavra diye adlandırdığımız beyin ölümü olup yakınları tarafından bağışlanan organlar. Bu maalesef ülkemizde çok çok az. 263, yüzler 200'ler civarında seyreden organ nakli bağışımız maalesef 2009 yılında 263. Bu ne demektir? 70 milyonluk ülkede 365 gün boyunca organ nakledebileceğimiz bağış sayısı 263 kişiden alınmaktadır. Halbuki bu Avrupa'da bunun 8-10 katı. Yani biz de eğer Avrupa düzeyinde olabilmiş olsaydık 1500-2000 arası nakil bağışımızın olması lazımdı. Bu ise yılda 4000 nakil demektir ki bu bizim sorunumuzu çözer. İşte biz bu organ bağışının artması için sadece nakil yapmıyoruz. Bunun için de uğraşıyoruz. Örneğin Ege Organ Nakli Derneği'ni kurduk. Bu yola toplumun birçok kesimine organ bağışını anlatıyoruz. Sivil toplum örgütlerinden tutun ilköğretim çocuklarına kadar ulaşabildiğimiz herkese, milli eğitim müdürlerine, öğretmenlere organ bağışı nedir, Türkiye'deki durum nedir diye bütün bunları anlatıyoruz. Tabii ki organ bağışının olması demek sadece hastalarımızın kurtulması demek değil. Aynı zamanda ülke içinde bu çok ciddi bir gelir kaynağı. Çünkü diyalize harcanan para, nakile harcanan paranın iki katı. Yani nakil olduğu zaman hem insanlarımız sağlığına kavuşacak, çoluk çocuğuyla rahat bir hayat sürmesini sağlayacak, işine gidip ekmek getirebilecek ve de aynı zamanda ülkemiz para kazanacak.